Evet, günaydın. Kliniğimizdeyiz. Geçen hafta salı günü horlama cerrahisi yaptık. Agresif bir cerrahi yaptık. Çünkü hastamızın bu yaşta olmaması gereken bir adenoid kalıntısı vardı. Lateral faringel bant dediğimiz yapı, genizini tıkayan yapı çok kalındı ve genişti. Bademciklerin olduğu yer ve yumuşak damak bölgesi çok sarkıktı. Hem burundan poliplerini temizlemek gerekti, hem geniz etini almamız gerekti, hem lateral faringel bantları birazcık daraltıp inceltmemiz, bademcikleri almamız, küçük dili ve damak bölgesini germemiz gerekti. Açıkçası dil köküne kadar uzanan lenfoid dokuları temizlememiz gerekti. Zorlu bir ameliyattı. Ameliyat sonrasındaki süreç özellikle ilk günler biraz sıkıntılıydı. Çünkü nazofarenkse posterior tampon koymak zorunda kaldık. Bazen hiç istemediğimiz ameliyat sonrasında iyileşme döneminde sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ancak günün sonuna geldiğimizde beşinci, altıncı gün bugün hastamız hem yedi sekiz kilo vermiş, rengi düzelmiş, horlama ve uyku apnesi ile ilgili sıkıntılar azalmaya başlamış. Şu anda hala ufak tefek horlamaları devam ediyordur. Neden? Ameliyat ettiğimiz yerler iyileşme döneminde ve nekahat döneminde. Özellikle geniz bölgesi bir bakalım. Çünkü gerçekten çok zorlu bir süreçti. Hem burnundan hem ağzın içerisinden geriden debrider'la girip bakın görüyorsunuz buralar ameliyat bölgeleri. Şimdi bunlar devam ettiği için e, bu kabuklar, pıhtılar, iyileşme ve nekahat dönemi, o yüzden biraz daha hafif hırıltısı oluyor. Dayanılmaz bir ağrısızı değil tabii ki ama biz tabii hastalarımız öncesinde anlatıyoruz mutlaka. Bir haftalık bir süreç var. Şimdi bugün altıncı gün. Ağrı ve zamana böyle bir baktığımızda bunu bir böyle bir grafik anlatmaya başladığımızda birinci, ikinci günde ağrılar artmaya başlıyor. Üçüncü, dördüncü günde pik yapıyor. Dördüncü, beşinci günde altıncı güne kadar o pik devam ediyor, düz çiziyor. Altıncı günden itibaren yani pazar, pazartesiden itibaren aşağıya doğru eğilmeye başlıyor. Sonuçta şu an artık iyileşme dönemine girdik. Maksimum bu hafta sonuna kadar her şey normale dönecektir. Ancak hastamıza da sabrından dolayı ve bu süreci bizimle beraber destek içerisinde eşiyle beraber geçirdiği için teşekkür ediyoruz. Bu bir uyum. Sonuçta bizim ekip yedi yirmi dört, haftanın yedi yirmi dört saati sürekli iletişim halinde hastalarımızla. Ona göre bir yapımız var. Bitti gitti. Bundan sonra yapılması gerekenler kilo almayacak, egzersizini yapacak, beslenmesine dikkat edecek, göbeği büyütmeyecek, gıdığı büyütmeyecek. Ee, yoksa kesecek yer kalmadı artık. Daha nereye keseceğiz yani?